Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla kupa kasıyoruz. Şu an 2 tur sonra 1000 kupa olacağını söylüyor bazı çıkımı. Gördüğünüz gibi 42.000 kupa arkadaşlar. Şimdi ben 20.000 kupa olmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hesap böyle. Karakterleri fullenmiş. Bir arkadaşım daha var da geliyor mu bilmiyorum. O gelmiyor. İkimiz kasıyoruz. Sadece taktiğimiz ben Poco alıyorum. O bazı şık yılı alıyor. O saldırıyor, ben arkasından cam basıyorum. Olmazsa aksesuarım var. Kendime de cam basıyorum. Ultim de var. Çok iyi şey böyle kupa kasılıyor arkadaşlar. Birkaç saattir biz böyle kupa kasıyoruz. Böyle vura vura kasıyoruz kupa. Ben buna vuruyorum. Can kazanıyor. Yıldız gücünü aldım. Bakın aynı şekilde. Ama Piper vurunca uzaktan biraz kötü oldu. Bu şu an şunu kaybedeceğiz, evet biliyorum. Şunu kaybedelim. Arkadaşıma can basınca güçlü oluyoruz biz. Arkadaşıma can basayım. Biraz daha yakına gideyim ki aslında aksesuar basayım. Ama bu çok kötü oldu ya. Ne oldu anlamadım. Tam videoyu açtım an. Evet. Yarım saattir kupa kasıyorduk. Tam videoyu açtım. Benim şansıma. Ya arkadaşlar, Selim diye bir arkadaşım var. Şu Frank'ini 800 kupa yapacak da bana gösteriyor. Şey diyor, 800 kupa yapacağım falan diyor da o yüzden izliyor beni. Bu şekilde 20.000 kupa olabilir miyiz bilmiyorum. Az önce 18.000 955'teydim. Şu an bu kadar kastık. Yani 300 kupa falan kasmıştık. Çok güzel oluyor çünkü bu taktik. Eskiden ben öbür arkadaşlarıma da öyle kasıyordum. Byron falan alınca tek o saldırıyor. Bu sefer takım biraz güçsüz oluyor. Bu şekilde. Ben arkasında durmalıyım çünkü bana vurduklarında ben kendime can basamıyorum. Sadece arkadaşıma can basıyorum. Üçüncü arkadaşım da olsa çok güzel olmuş çünkü random oyuncuları arada kötü oluyor. Bu arkadaşım 23 yaşlı oyuncu çok yapıyor. Çünkü aşırı pro. 5 yıldır oynuyor. Onu öldürebilirler kişiler zaten. Ama o sütçü güçsüz. Hadi kanka, tamam.
Böyle böyle kasıyoruz. Evet, şu ana kadar 400 kupa kasmışız.
Batteries are fully charged and ready to go.
Yabancı arkadaşlar, İngilizce konuşuyor. Yabancı, şimdi dersiniz neden Türklerle konuşuyor da yabancıyla. Arkadaşlar çünkü 5 yıldır oynuyor ve oyunda tanışmıştık. Çok güzel oynadığı için oyunda tanışmıştık. Arkadaşlık isteği falan attık ama uzun zamandır arkadaşız yani, daha az önce arkadaş olmadık. Az önce Ogron ne yaptı, tövbe estağfurullah. Ama yeneriz ya, tamam, sıkıntı yok. Çoğunlukla herkes savaş topunda kasıyor. Anlamıyorum, savaş topunda ne var valla? Şöyle kendime vereceğim, basmadım. Çok sıkıntı oldu bu tur. Az önceden biz normalde de oynuyorduk. Bu tur biraz kötü oldu. Hatta savaş gününü
Buzz Lightyear to the rescue.
şuradan sonra full kazandık. Şurada 3 kere kaybettik. Yani bir 6 kere kaybetmiştiriz ama 10 kere 20 kere oynadık. Şu an saat 12. Biz saat 11'de başlamıştık. Yok 10.50'de mi? 10.60 10 10.40'da başlamıştık. 2 saat falan geçmiş ortalama. Evet, geliyoruz. Ya can basacağım, basamıyorum valla. Niye gidiyorsun? Zaten seni atacak bir şey yok. Yine ben biraz vuracağım ki hiç hasar vermiyorum. Sadece can basıyorum. Bir hasar bile vermiyorum. Ama artık birkaç kere vurup ulti kasmak istiyorum. Nedeni de şey, aşırı zor durumda kalabiliyoruz. Aa, ne yapıyor oldu? Hadi bakalım. Bu turu kaybedebiliriz. Kaybettik. Aa. Hadi bakalım. Olur mu ya? Adamın mermilerini dojda atamıyoruz. Tamam, ben de tekrar oynayabilirim.
Uzun zamandır short videoları atıyorum arkadaşlar. Video atmıyorum. Neden de okullar açıldı yani. Bunu şimdi diyorum yani. Okullar açıldı. O zamanlar yine sınavlar yoktu da artık sınavlar başladı arkadaşlar. Biraz daha video gelecek ama şu tatil bir tane alınsın, ben video atacağım. Kötü olduk ya. Biraz ulti kasmalıyım ben. Hep can basmak da olmuyor. Birilerini öldürmek değil de amacım ulti kasmak. Çünkü çok zor zor anlarda. Aa, hadi ikiniz alırsınız. Ama şimdi onun mermileri o kadar şey miydi ya? Ne yaptı o çek? Çak mı çek mi?
Arrivederci.
Tövbe estağfurullah. Kötü ya. Ben bu karakterin ultisini seviyorum. Bir de güçlü olmasa bile şeyini seviyorum. Soygun da öyle bir iyi gidiyor ki. Benim hiçbir arkadaşımda yok. Şu arkadaşımda var. O da şu an şey var. Soygun açık mı bilmiyorum. Sıcak bölge var veya soygundaki harita uyumlu değil. Ama şu an biz knockout'ta daha rahatız. Hiç risk atmaya gerek yok. Arada nazar değdi oluyor çünkü. O ses gitti de öleceğiz ama şimdi. O yüzden ne yapayım ya? Neden yapayım? Öleceksin. Ölürsün. Ha, o Allah'tan dedim. Ulti atmalı acil. Kaçıralım. Adam. Oo. Dynamike güzel oynuyormuş. İstese alır ha güzel oynasa Dynamike'lar. Dynamike'lar her karakteri alıyor. İstediği kadar. Ulti olur, Kutuyu olur, Edgar alır, Max alır. Ama oynamayı bilirse alır.
Let's get this party started.
Aa, bakayım abi, şimdi davet ettim, gelecek mi?
Batteries are fully charged and ready to go.
Gelmezse zorlamaya gerek yok. Son tur. 1000 kupa yapması için. Ben zaten iki tane karakterim 1000 kupa, Shelly falan. Shelly ve Edgar. Sıradaki karakterimin şey Buzz Işık yılı olmasını istiyorum ama güzel map yok.
Niye de can basmıyor kanka? Can basmıyor. Abi sen mi kanka? Veya ben biraz ultimi kastam. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar bu taktik biraz kötü de olabilir. Ben bilmiyorum. Çünkü takımımız güçsüz oluyor. İki kişi de sadece bir kişi can basıyor yani. Bir kişi yok. Bir kişi full arkadaşımızın yanında. Takımda boş boş geziyor gibi bir şey. Ama bu şekilde de daha kolay oluyor. İkinci arkadaşım olsaydı üçümüz aynı anda gezerdik. Neyse gitmiyor. Olur. Bunu almadı. Yok, alamaz ki. Lazer modu daha güçlü ama biraz mermilerini doldursa güzel olurmuş. Aldı. Çok 1 ve 3 attığı oluyor. Bakın kulüpte şunlar şu iki resimde bitirdi. 1 ve 3 atıyorlar. Arkadaşlar buraya gelebilirsiniz isterseniz kulübe. Kulübümüz. 1000 kupa yaptık. Artık ne yazdıysa artık teşekkür ederim falan yazdım. Niye gitti ya? Niye gittiğini anlamadım da. Arkadaşlar video bu kadardı. Şimdi videoyu kapatmam gerek. Ben bir şey göstereceğim şimdi. Ha. Arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Şu anda 5 kişi var. Arkadaşım açtı. Şu an 5 kişiyiz. İsterseniz gelebilirsiniz. Mega Kumbara'yı da tüm biletlerimizi harcıyoruz. Oyunu takım halinde oynuyoruz bir de. İsterseniz gelebilirsiniz Mega Kumbara'yı oynuyorsanız gördüğünüz gibi. Biz Mega Kumbara'yı oynuyoruz.
Bu kulübe gelebilirsiniz. Zaten katılım da açık arkadaşlar. Kadim üyesiyim. Belki siz gelirseniz olur arkadaşlar ama 3 gün oyuna girmezseniz kulüpten atılıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Videoya abone olup beğeni atmayı unutmayın.